Günaydınlar arkadaşlar, merhabalar hepiniz. Kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Giresun'un bu mahallesinde kar durumu bu. Şimdi eşim işe gitmeye çalışıyor. Bakalım ne kadar başarılı olacak. İzleyelim, görelim. Şu an ne kadar? Bir buçuk karışa yakın kar var. Bir karıştan bayağı fazla. Temizlesin bakalım arabayı nasıl çıkacak. Yukarıdan bir araba geliyor. Hmm, bayağı iyi gidiyor. Eşim de çıkabilirse oradan. Çünkü çıkardı aslında ama şu an ben korkuyorum. Ee, kar küreme araçları kenarlara yığıyor ya, arabanın kenarını doldurmuş. Nasıl çıkacak oradan bilmiyorum. Bu gece biz uyurken kar doldurmuş. Nasıl yağmış. Haydi bismillah. Haydi bismillah bakalım. Bakalım gidebilecek mi? Sizce gider mi arkadaşlar? Buraya kadar izleyen arkadaşlar. Hadi buradan izlemeden önce devamını bir yorum yapın bakalım. Sizce oradan çıkıp gidebilir mi, gidemez mi? Yukarıdan gelen bir araç sesi de var sanki. Hafif çok uzakta. İnşallah birbirine engel olmazlar. Evet, şu an geliyor. Oo, o araba gidiyorsa bizimki haydi haydi gider. Maşallah. Haydi bakalım, bir yola çıkması yeterli. Ona hiç yardım edemiyorum. Dizim rahatsız, kayarım diye korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hiç korktuğum gibi olmadı. Hadi güle güle git. Allah'a emanet ol. Evet arkadaşlar, durum bu. Bu havada dışarı çıkmak zorunda kalan herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Gerçekten onlar için de dua edeyim. Dışarıda olan, soğukta kalan evsizlere Allah yardım etsin. Çok zor şey. Çok zor bir durum arkadaşlar.
Burada da benim şöyle güzel bir kızım var. Çok güzel benim kızım arkadaşlar. Bakın onlara. Bakın onlara, benim kuşlarım bunlar. Şu diğer iki tane dal daha var burada. O başka saksının. Ayrı saksılar. Soğuktan açamıyor arkadaşlar. O kadar soğuk ki cam. Camın kenarında ya. Bunlar soğuktan önce açmış da aşağı yukarı bir aydır açık bunlar. Diğerleri açamadı. Bu da açamadı. Bu da ayrı dal. Bu da yılbaşı çiçeğim. Bunlar da gloksinyalarım. Niyeyse şu gloksinyayı büyütemiyorum. Pembe olan bu. Bu hep böyle olup kötü oluyor. Ama bu güzel. Susamışlar gördüğünüz gibi. Bu yeni yıl çiçeği e, yavru ağzı. Buradaki beyaz. Burası da hobi bahçem arkadaşlar. Hobi bahçemin halleri böyle. Ee, videoma beğeni yapıp abone olur musunuz arkadaşlar? Dün iyi ki de toplamışım şeyleri. E, marulu, lahanayı, kara lahanayı. Biraz maydanoz almıştım. Yoksa hobi bahçem şurada, bakın onun durumuna. Şöyle göstereyim. Hemen şurada. Duvarın dibinde. Ee, üstünde gördüğünüz gibi şey duruyor. Çadırı duruyor, naylon. Naylonu bozulmamış. Ama kar yağmış tabii ki, soğuk. İhtiyacım olsa şu an gidip oradan e, marul alabilirim. Birkaç tane maydanoz alabilirim. E, yine birkaç tane ıspanağım vardı, alabilirim. Alınabilecek durumda yani. Turplardan istesem alabilirim. Aa, kar çok yağınca ben lahana kesecektim, kara lahana. Tarlanın içindekiler görünmüyor ama bakın şuradakiler henüz karla kaplanmamış. Onlardan gidip biraz sonra kara lahana alabilirim. Biraz daha karın altında kalsınlar. İşte arkadaşlar, Giresun'un burası Yüksek Mahallesi. Son durum bu. Karşı, karşısı sizce kartpostal gibi olmamış mı arkadaşlar? Gerçekten kartpostal gibi görünüyor. Harika.
Kar yiyen köklü pancarın çorbasının tadını bilenler burada mı? Şöyle karın altından pancarı çıkartıyoruz. Sonra onu şöyle köküyle birlikte çıkartıp köklü pancar çorbası yapıyoruz. Aldım geldim pancarımı içeriye arkadaşlar. Köklü ve de karlı, karın içinden. Ee, bu e, pancar diyoruz biz kara lahanaya. Pancar. Burada genel adı pancar kara lahananın. Ee, şimdi bu kara lahanamı kökleriyle birlikte doğrayaraktan e, şu kök kısımlarını da e, doğrayacağım. Pancar çorbası yapacağım arkadaşlar. Köklü, karlı pancar çorbası. E, biz kar yemiş pancar çorbasını Karadenizli çok sever. Çok lezzeti ikiye katlanır. Yani çok değişik bir tadı oluyor. E, kış sebzesi olduğu için. E, nasıl yaptığımı tarif göstermeyeceğim. Daha önceki videolarımda vardı. Tekrar tekrar aynı şeyi paylaşıp sizleri boğmak istemiyorum. Arkadaşlar, e, ben lahanamdan gideyim bir çorba yapayım. Afiyetle kar yağarken karşısında yiyelim. Belki yanına turşu da kavururum. Fasulye turşusu da kavururum. Mis gibi bir menü olur. Kış menüsü. Evet arkadaşlar, bugünkü kar videosu bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın lütfen.